Bugün sizlere birbirlerini çok seven iki arkadaşın ismini anlatacağım. İkisi de mahalleye yeni taşındılar ve çok iyi arkadaş oldular. Sürekli sokakta oyunlar oynayarak büyüdüler ve korkunç şeyleri de çok sevdiler. İlkokulu aynı, ortaokulu aynı, liseyi de şu anda aynı okuyorlar. İkisi de şu anda on sekiz yaşında. Birisinin ismi Melis, birisinin ismi Alper. Şimdi onların komik ve korkunç maceralarına tanık olacaksınız. <laughs> Dıt, dıt, dıt. Ah, ne oluyor? Am am Charlie gelsin. Charlie, Charlie gelsin. Gel buraya Charlie. Of, Charlie mi? Ay, Charlie benim eve gelmeye cesaret bile edemez. Ay, telefon çalıyor. Üf, oyun telefonu aldılar. Hala yenisini almıyorlar bana ya. Alo. Ay kanka ya, niye arıyorsun? Ya evine geliyorum hemen. Ne, ne oldu yine, korkunç bir olay mı oldu? Ya evet oldu yani, işte bir kitap buldum, lanetli oldu söyleniyor. İçinden canavar çıktı. Ha, ben o kitabı laflarımla ezer, bakışlarımla döverim. Tamam, geliyorum. Gel gel. Ama beni niye uyandırıyorsun ya? Ay, en tatlı yerindeydim uykunun. Birazcık uyusam mı? Şurada otursam. Ay şu kuru kafaları da bize Charlie hediye etti. Ay. Aa, köpeğim Nani burada uyuyor. Nani. Üf. Ay bu ne? Nani buraya şey yapmış. İğrenç. Uuu. Din don. <gasps> Kesin Charlie geldi. Of, ben de Charlie gelsin diye bekliyorum. Neyse, gideyim bari. Kapıyı açayım. Gel hadi ya. Ay illa orada duracaksın ha. Üf, geldim. Ay bu ufacık kitaptan mı korkacağız? Gel inceleme odasına gidelim. Tamam madem. Gel hadi otur. Of. Kitabı koy bakalım, ben bir inceleyeyim şöyle. Ay ışığı da yakalım. Saat kaç? Gece saat üç. Oo, tam da lanetli saatimiz gelmiş. Yani çok iyi bir saat. Aç hemen kitabı. Ya açarsam eğer evimi bozarsa çıkan canavar, ben hem o canavarı hem seni bak. Doğru söylüyorum. Ee, e, şey ben ben gitsem mi acaba? <laughs> Gel buraya çabuk. Ah, zaten sana kızgınım. Sürekli evimi canavarlar batırıyor. Ben onlara kızıyorum. Canavarlardan da hiç korkmuyorum. Senin gibi korkak birisi değilim. Üf ya.
Korkak olsaydım şu kıyafeti giyer miydim hiç? Ay o kıyafeti giymekte ne var? Sen de pofuduklu şeyler giyiyorsun hep. Rahat olayım diye senin gibi öyle şey e, kötü kumaştan şeyler giymiyorum. Hı, neyse. Açıyorum, hazır mısın? Bir, iki, üç. Ah! Heykeller hareket etmeye başladı. Çuk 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 çuk. Kitabın laneti bizi uyandırdı. Şimdi evdeki tüm korkunç şeyler seni takip edecek. Evden kaçmalıyız. Koş. Ah. Ah. Benim odaya kaçalım. Odayı kapısını kilitleriz. Aynen, akıllıca değil galiba. Aa, hayır, Nani'yi de alacağız. Nani'yi de alıp da gideceğiz. Nani olmadan ben hayatta hiçbir yere gitmiyorum. Burada duruyorum. Gitmezsen gitme. Anan ağlar. Şşt, sus, öyle konuşmuyorsun. Ben kaykayı alıyorum ödünç. Bay bay. Ne kaykayı ya? Benim kaykayım, getir bana. Sen laflarını ezersin ya, ben de kaykayımla ezerim. Arkamızdan gelmiyorlar değil mi? Evet evet gelmiyorlar. Onlar evde kaldı da başka canavarlar çıktı galiba. Evet. Kitaba göre so, e, o, o her şey canlanacakmış evdeki kitabı kapatana kadar ve iki canavarı yenersek kitabı kapatabilirmişiz. İki tane büyük canavar gelecek. Ha, Chucky ile Yeti. Ay ne uyumlu valla. Evet. Şu kaykaya da binmeyi kaç yıldır istiyordum ya. Bir kerecik binsem hadi ne olur Allah rızası için. Vuu! Vuu! Aa! Aa, ayağım acıdı. Ben kaykaydan yüz kere düştüm. Ve senin gibi ağlamadım. Üf. Neyse ben şu kaykayı elimde tutayım daha iyi. Daha mantıklı olur. Ananas oldum. Ben de muz oldum. <laughs> Ay böyle fotoğraf çekilsek çok komik olur. Evet ya. Baksana. Burası gerçekten çok şey güzel ya. Ay buradan kıyafetler falan alınır. Çok iyi. Ay valla bir sürü şey var. Çok güzelmiş. Ben Nani'ye yemek falan alırım. Ay sus artık ya. Şurada banklarda bir yerde otursak mı? Ay valla eve dönemeyeceğiz zaten. Onlar da gelsin yanımıza, canavarları da halledelim döneriz. Evet. Aa! Aa! Ya ne bağırıyorsun? Ay ben kedilerden çok korkarım. Her şeyden korkmuyorum. Bir tek kediden mi korkuyorsun? Yani mantıklı değil mi yani? Benim kediden korkmam. Hiç mantıklı değil.
Selam, ben balık adam Chucky. Böyle Chucky mi olur be? Ben yeni nesil Chucky. Böyle Chucky mi olur be? Anlamıyorsunuz mu kardeşim? Ben mutasyona uğramış Chucky. Ha ha ha. Aa, yardım edin Allah'ım, yardım edin. Ne? Mutasyona uğramış Chucky, Chucky misin? Nesin sen? Ben sana gösterirsem gününü görürsün. Göster, göster de göreyim günümü. Senin de günün olsun. Uğurlu günün, uğursuz günün de bugün. Ne, neler neler diyorsun sen? Bak nasıl da korkmuyorsun benden. Ben seni korkutmasını bilirim. Görsün şimdi gününü. Ay ne korktum, ne korktum. Ay git sen bunu korkut. Korkudan altına yapar çocuk. Ha, demek öyle ha. Ben şimdi gider sana. Aa, ne yapacaksın? Ey Chucky, ben senin sülalenin hepsini tanıyorum. Ben onları korkutursam sen de görürsün. Ne? Sülalemi karıştırma. Karıştırma mı? Ben karıştırırsam görürsün. Ya çorbaya mı karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bak buradan git, yoksa seni bakışlarımla ezer, laflarımla döverim. Vallahi bu çocuğun susacağı yok. Susacağım yok be tabi. Git Chucky, git. Ah, anam ben kaçayım bari. Bravo sana vallahi. Laflarınla dövdün, e, bakışlarınla ezdin. Yani tebrik ettiğin için teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Üf ya. E nereye gitti bu Chucky? Onu yok ettim işte. Kovdum onu. Sıradaki canavarımız Yeti. Ah, Yeti geldi. İyi de bu siren kafaya benzeyen bir Yeti. Çok siren kafaya benziyor. Galiba mutasyona uğramış. Evet. Aa, siren sesleri kulağımı şey yapıyor. Çok kötü siren sesi. Aynı saygı duruşu gibi. Ah! Ah! Ya ben ona gösteririm Yeti'ye gününü. Sus siren Yeti, sus. Ya öyle susturulur mu? Ay bu bizi duymaz ki, siren sesinden ben laflarımla ezemem onu. Ben de onu kaykayımla ezerim. O benim kaykayım bir kere. Kaykayıma elleşme. Üf tamam sus ya. Aa.
Öf! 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 Siren sesleri gitti. Oh, rahatız artık. Ay, en sonunda yüzüm gülüyor valla. Ay, eve koş, eve koş. Kitabı kapatmalıyız. Aynen, kitabı kapatmak için eve koşmalıyız. Ve bu kaykayı eve götürürken de sen taşıyacaksın. Yo, sen taşıyacaksın. Senin kaykayın sözde. Ee, şey. Ama sen getirdin buraya. Ama kendi kaykayını kendi taşıman lazım. <laughs> Gördün mü şimdi gününü? Ama yani bunu sen buraya getirdin. Yani benim ne suçum var Allah aşkına ya? Senin hiçbir suçun yok. Ama kaykayının suçu var. Of! Hala canlılar. Ee, kapat kapı, çabuk kapat. Ah, kapattım. Kurtulduk. Onu kilitli bir sandığa koymalıyız. Çabuk bir sandık çıkar. Tamam, çıkarıyorum. Bu olur mu? Olur olur. Tamam. Oh, kurtulduk sonunda. Ben kaykayımı yerine koyayım. Hadi artık sen de evine. Tamam, eyvallah. Eyvallah. Ne? Charlie mi geldi? Yeni bir macera mı? Yeni macera vakti. Nani uyan!